Teknolojik gelişmeleri takip ederken en sevdiğim şey inovasyona şahit olmak. Tanıtılan her üründe, çıkan her yeni teknolojide farklı bir bakış açısını görmek gerçekten çok zevkli. Bugün de bu konuda en başarılı bulduğum markalardan biri olan Lenovo'nun MWC 2025 fuarında sergilediği teknolojik ürünlere bakacağız. Zamanında ThinkBook modellerine klavyenin ortasında koyduğu kırmızı kontrol butonuyla da dikkatimi çeken bu markanın zaten birçok ürünü ülkemizde yaygın olarak kullanılıyor. Pil ömrüyle dikkat çeken ofis modellerinden, oyun performansıyla dikkat çeken gaming ürünlere kadar çeşitli cihazları var. İlk olarak MWC 2025'te tanıttığı bir akıllı yüzük modelini incelemek istiyorum dostlar ve o bildiğiniz akıllı yüzükler gibi değil. Normal bir akıllı yüzük ne yapar? Akıllı saat ve bilekliklerin yaptığı gibi sportif aktiviteleri takip eder, stres seviyesini ölçer, ne bileyim uykunuzu falan takip eder. Ama Lenovo'nun bu AI yüzüğü çok daha farklı. Bu yüzük ThinkBook modellerinde 3 boyutlu veya 2 boyutlu modellerin kontrolünü yapabiliyor. Parmağınıza taktığınız anda yüzüğe iki kere temas edip bu özelliğini açıyorsunuz ve el kontrolleriyle monitörünüzdeki modeli sağa, sola, aşağı, yukarı hareket ettirip çevirebiliyorsunuz. Ve bunların hepsini klavye ya da mouse'a dokunmadan sadece el hareketlerinizle yapıyorsunuz. Şimdilik sadece konsept aşamasında olan bu çalışma bir modeli kontrol etmeyle sınırlı olsa da filmlerde gördüğümüz hologram kontrolü gibi bize şimdilerde fantastik gelen şeyleri mümkün kılabilir. Ve eğer ki tamamen geliştirilir, üzerinde durulursa kesinlikle model kontrol etmenin ötesinde direkt dizüstü bilgisayarını kontrol edebiliriz. El hareketiyle kontrol bu arada yeni bir teknoloji değil. Hatta geçtiğimiz günlerde bir tanıdığımın aracına bindim. Volkswagen Passat marka bir araç. Orada mesela el hareketleriyle multimedya ekranını kontrol edebiliyordunuz. Yani farklı sektörlerde de bu kontroller kullanılıyor. Ama bu tarz bilgisayar üzerine bir kontrolü daha önce gerçekten görmemiştim. Ama yüzüğün özelliklerini incelemeye devam edelim. Mesela işaret parmağı ile baş parmağınıza dokunarak bir slaytı kontrol edebiliyorsunuz ve farklı parmak hareketlerine görevler atayabilmek bir bilgisayar kullanırken sihirbaz gibi hissetmenizi sağlayabilir. İşin şakası ama gerçekten en dikkatimi çeken ürün bu oldu. Ama merak etmeyin, daha güzelleri de var ya da bazılarınız için daha ilgi çekici olanları da. Devam ediyoruz. CES 2025 fuarında Lenovo uzayan ekranlı dizüstü bilgisayarı ile yine hem fuarda hem sosyal medyada fazlasıyla ilgi toplamıştı. Ama bu laptop 16.7 inçe kadar uzayabiliyordu. MWC 2025'te çıtayı biraz daha yükseltmek istemiş olacak ki bu sefer 18.1 inçe kadar uzayabilen bir laptop daha tanıttı. Ama aslında uzayan demek doğru olmaz. Çünkü katlanan OLED bir ekrana sahip. Terse doğru katlanan dünyanın ilk dizüstü bilgisayarı olma özelliği taşıyor ve dönme gibi fonksiyonları da var. Hareket ve katlanma kabiliyeti sayesinde bir tablet gibi de kullanabiliyorsunuz. Yani daha büyük bir ekrana sahip olan kişiler için ekstra bir tercih oluyor. Ama tabii ki bu teknoloji birazcık tartışmaya açık. Çünkü birçok kişi zaten uzun süredir satışta olan ve bu yıl yeni modeli satışa sunulan Asus ZenBook Duo modellerini severek kullanıyor. Takip Bilenleriniz vardır. Bu modellerde iki ekran mevcut ve ekranların kalem desteği ve dokunmatik kontrol desteği mevcut. Ekrandan ayrılabilir klavyesiyle daha rahat bir çalışma deneyimi sunması, yine isterseniz klasik bir laptop formunda kullanılabiliyor olmanız kesinlikle işinizi fazlasıyla kolaylaştırıyor. Ama bu tarz terse katlanan, üst üste binen ve ekstra kalın duran bir teknolojinin kabul edilmesi ya da yaygın olarak kullanılması oldukça zaman alabilir. Hatta hiç popüler olmayan bir teknoloji olarak da kalabilir. Ve dediğimiz gibi bunlar konsept cihazlar. Hiç çıkmayabilir. Ama Lenovo bu konuda gerçekten ciddi bir firma. Ürünlerinin genelde arkasında duruyor. Ayrıca Lenovo modüler ekran ve kendi bünyesi altında bulunan Magic Bay ürün kategorisini genişletmek adına da bazı adımlar atmış. Sizin de izlediğiniz gibi dizüstü bilgisayarınızı farklı ekran seçenekleriyle genişletebiliyorsunuz. Bu arada bu ilk değil. Daha önce mutlaka bunu yapan farklı markalar görmüşsünüzdür. Ama son zamanlarda oldukça yaygınlaştı ve Lenovo da bunu kendi bünyesine katmak istiyor. Kablolu ve kablosuz seçeneklerle 2.8K'ya kadar ekran çözünürlüğünü ve ekran sayısını arttırmaya amaçlıyor. 60 Hz ve 120 Hz yüksek çözünürlük LCD ekranlar kolay ve modüler bir şekilde takılabiliyor. Tabi bu kadar büyük ekran istemezseniz daha düşük bir ekranı bile takmanız mümkün. Bu bağlantı sadece kablosuz sağlanmıyor. Tabii ki kablolu bir şekilde yapılması da söz konusu. Sadece ekranları takmakla mı sınırlı? Hayır, şöyle ufak bir asistanı bile takıp kendinize yeni bir arkadaş edinebilirsiniz. Ayrıca siz bilgisayarınızın başında değilken birisi monitörünüze yaklaştığında gizlilik moduna bile geçebiliyor. Yani bu da bir ilk değil ama bu tarz modüler aksesuarların artması kesinlikle farklı bir teknoloji grubunun daha fazla gelişmesine yol açabilir. Ve son olarak güneş enerjisiyle çalışan Lenovo Yoga Solar dizüstü bilgisayarı hakkında da konuşmamız lazım. Güneş enerjisiyle şarj olan tek elektronik cihaz değil ama dizüstü bilgisayarlarda da bu bir ilk. Laptopun kapak kısmında çoğunluğu bulunmak üzere geri temaslı 84 güneş hücresi yer alıyor. Ve bu güneş hücrelerinin hemen arka tarafında yine enerjiyi dönüştürme ekipmanları da var. Yani ayrı bir modül gibi sunulmuyor. Her şey kapakta. Fuarda bahsedilen bazı verilere göre 20 dakika verimli bir güneş temasıyla 1-2 saat civarında video izlemek mümkünmüş. Sadece kapak kısmında değil, ayrıca klavye bölümünde de güneş hücrelerinin yer alması planlanıyor. Enerjiyi daha verimli kullanabilmek ve güvenlik amacıyla farklı tasarruf ve enerji kontrol etme ayarlarını eklediklerini vurguladılar. %24'lük verimlilik amaçlandığını düşünürsek prototip olmaktan çıkar ve seri üretime hazır olursa şarja bağlı kalma olayı büyük oranda yok olabilir. Ama şimdi birçok kişi şunu diyebilir. Biz güneşin altında durmuyoruz ki. Güneşten kaçmaya çalışıyoruz. Ne yapalım, laptop şarjı olsun diye güneşte mi gezelim? Güneşte mi oturalım? Bu gibi şeyler insanın aklına gelebilir. Haklılar. Evet, ben de aynı böyle düşünüyorum dostlar ama aklıma daha önce karşılaştığım farklı sektörler geliyor. Mesela saha görevi yapan mimarlar, mühendisler veya inşaat işiyle uğraşanlar. Yani eğer bir laptopa ihtiyaç duyarlarsa prizi düşünmek zorunda değiller ve şarjım yetecek gibi triplere girmelerine de gerek yok. Bunun haricinde ben de birçok kişi gibi olumlama yapmazsam güneşin altında mı gezeceğiz diye düşündüm.
Yani güneş ile temas eden cihazlarda bu güneş enerjisiyle şarj olma olayını gördük. Hatta hesap makinelerine bile o güneş enerjisiyle şarj olma özelliğini getirdiler. Mesela bu hesap makinelerinde ilk güneş enerjisini gördüğümde aklıma şöyle bir soru geliyordu. Ulan ne yapıyorlar? Güneşin altına mı tutuyorlar hesap makinesi? Hep ofiste olan bir şeyin neden güneşte şarj olması gibi bir durum söz konusu diye hep düşünüyordum. Hani bu konuda siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tatlı bir tartışma ortamı yaratalım. Özellikle akıllı yüzük projesi ve daha önceden CES 2025'te duyurduğu uzayan ekranlı thinkbook modeli beni en çok etkileyen Lenovo ürünleri oldu. Sizin mantıklı bulduğunuz veya gerçekten iyi bir teknoloji dediğiniz gelişmeler var mı bu videoda dostlar? Lütfen yorumlara bizimle paylaşmayı unutmayın. Ya da fuarda bizim gözden kaçırdığımız, sizin bu da çok iyiydi dediğiniz gelişmeler varsa lütfen onu da bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.